Arkadaşlar YouTube videoma hoş geldiniz. <laughs> Bir anda karar verdik. İki günlük yaz tatilimizin başlangıcına hoş geldiniz. Yanımda Ece var. Ece konuş.
Ben şu an konuşamıyorum. Yanımdaki amca uyuyor ama.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gerizekalı. Bizi özel araçla almaya geldiler uçaktan. Ece'den uzaklaştım çünkü çok utanıyorum kendisinden.
Olmaz olmaz, çok kötü olmaz.
Gideceğimiz oteli bilmiyoruz. Güzel bir otele gitmeyi planlıyoruz. Ve jet ski yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Ama burası değildir bence. Ama hala var.
Sürekli zıplıyoruz.
Niye arka koltuğa oturduk? Otele geldik. Birazdan size göstereceğiz ve su sporları da varmış.
Ve çok eğlenceli.
Ve jet ski de varmış. Evet arkadaşlar, şimdi size oda turu yapmak istiyorum. Bu kadar.
<laughs>
Manzarasını da göstereyim. Manzarası da pek yok. Arkadaşlar bizim simlerimize bakın. Ece'yi de kendime benzettim. Ve parıldıyoruz.
Enteresan bir deneyim oldu benim için ama hiç fena değil.
Kombinlerimizi gösterelim. Paryalarımız ve bikinilerimiz. Sörf şeyleri falan var ama ben hayatımda hiç bunlara binmedim. Arkadaşlar şimdi hayatımda ilk kez jet ski kullanacağım. İlk kez deneyeceğim. Bakalım düşecek miyim? Kesin aşağı düşeceğim. Ece! Hadi gidelim. Şimdi yemeğe indik arkadaşlar. Ben yine sade olmak istedim.
İçinden karpuz çıkmış.
Wow, Ece.
En sevdiğim.
Karpuza çok güzel surat murat yapıyorlar. Hiç gördün mü?
Aha.
Arkadaşlar ben böyle gördüğünüz gibi sebze ağırlıklı bir tabak aldım. Çorba aldım. Ece de ne almış? Salata ve balık. Ve makarna ve bir şeyler. Günaydın. Bugün ikinci günümüz. Arkadaşlar biz yine mayolarımızı giydik. Şimdi aşağıya inip kahvaltı yiyeceğiz. Ondan sonra da
Dün geceyi niye çekmediğini söyle.
dün geceyi neden çekmedim? Çünkü bayılmışız. <laughs> Direkt uyumuşuz arkadaşlar. Çok yorulmuştuk o yüzden bence.
Su sporları çok yordu gerçekten.
Ya çok mutluyum. Bugün havuza girecek miyiz?
Hı hı.
Su sporu yapacak mıyız?
Hatta şey paraşüte binelim diyorum.
Şaka yapıyorsun.
Hı hı.
Hayata bir kere geliyoruz, binelim.
Hı hı.
Beni beklemeden yemiş arkadaşlar. Arkadaşlar bakın Arkadaşlar biz yine su sporu yerine geldik. Bugün de şuradaki araba var ya. Şu işte ona bineceğiz. Şu tipime bakın ya. Keşke saçlarımı kakül kesmeseydim ve boyamasaydım arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Ve burada bir tane bebişim varmış. Selam ver kanalıma. Merhaba. <laughs> Çok tatlı arkadaşlar. YouTube'dan izliyormuş. O da sizin gibi. Birazdan hazırlanıp oradaki jet kara bineceğiz. Arkadaşlar sırf farklı olsun diye gittim çocuk yeleği giydim. Aa! Arkadaşlar TikTok'taki spor arabaya benziyor. Tamam tamam ben çıkarım. Vlog çek, vloguma gözükmeyecekse yapmak istemiyorum.
Vlog çek. Nasıl çıkacak?
Aa!
Ne oldu?
<laughs> Sen yine de vlog çek.
Benim çocuğum çıkarsın seni işte.
Tamam.
İşte hayat böyle oluyor bazen. Vlog'u da kötü çekersem gebertir beni ama üşüyorum, elim titriyor.
Ah tamam. Çıktım. Çıktım, vlog çektin değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Çok havalıyız. Denizde yüzen arabamız var.
Gaza basınca gidiyor zaten değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Burada kablolar mablolar var. Buraya su kaçmıyor mu? Elektrik çarpar var ya, bak göstereyim. Bakın arkadaşlar burada kablolar mablolar var. Burada elektrik nasıl çarpmıyor? Belki de hidroliktir. Çok karanlık durdum şu an. Bas gaza Ece, bas gaza.
Daha başlatmadılar.
Tamam bas gaza Ece, bas gaza.
Sesim çıkmıyor, farkında mısın?
Onun arabası var. Güzel mi güzel, şoförü de var. Özel mi özel, bastı mı gaza.
Ben şimdi senin başına ne getireceğim bu açılan haberin yok.
Gider mi gider, maalesef kalbi yok. Onun için hiç mi hiç
Onun için hiç mi hiç şansı yok.
Arkadaşlar ben burada oturuyorum şu an. Ece sürecek ama çok korkuyorum. Hayır.
Kendi kendine mi? Niye gaz vermeyecekmişim?
Allah kahretmesin. Islandım şu an. Benzin kokuyor.
Bir araç benzinli galiba.
Peki ben bu eğlenceyi nasıl çekebilirim? Gerizekalı.
Hiçbir şey yapmadım aslında.
Gerizekalı.
Jet ski daha eğlenceli galiba.
Evet. Dur ben gideyim de yukarı oturayım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Ece ile birlikte paraşütten atlayacağız. Şimdi hazırlandık, böyle bir şeyler giydik. Ece göstereyim. Belimizden bir şey giydik. Paraşüt yapacağımız yere doğru gidiyoruz. Çok korkuyorum. Ece de hayatında hiç yapmadı. Ben de yapmadım.
I hear you breathe, but I can't see if you're right here next to me. Something's wrong, wasn't it fun? Is it now we're done? You get dressed, I'm like a mess. And you tell me to confess, and you tell me to confess. Oh, I don't know what to say, what to do, how to make you see. This is nothing in real life, it might just have been a bad dream. You can run, you can hide, but you can't put the blame on me.
Arkadaşlar şimdi Kuşadası Belediye Başkanı aşağıda bizi bekliyor. Ee, biz de Ece ile hazırlandık. <laughs>
Sanki belediye başkanıyla date'e çıkar gibi konuşuyorsun.
Hayır, beraber hayvan barınağına gideceğiz. Ondan sonra da akşam tekrardan buraya gelip üstümüzü değiştirip Altın Güvercin Beste Yarışması'na katılacağız. Çok havalı ve elitiz ya. Arkadaşlar bizi beklemiyor mu? Biz aşağı indik. Na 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 Winx. Makyajıma baksanıza. Bu arada yanmış mıyım arkadaşlar? Bronzlaşmış mıyım? Yüzüm kararmış biliyor musunuz? Duştayken anladım. Arkadaşlar sesim kalmadı. Neden biliyor musunuz? Bu arkamdaki şahıs neydi? Biz neye bindiğimizi unuttum.
Jet ski.
Jet ski'ye bindik, tamam mı? Ben de Ece'nin arkasına bineyim dedim. Hiç durmuyor. Dalgalar var karşımızda. Hiç durmadan pat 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 geçiyor. O yüzden sesim kısıldı birazcık. O yüzden söyleyemiyorum. Git kendi başına söyle.
Sen de çok bağırındın ya.
Çok mu bağırındım Ece?
Hı hı.
Şaka gibi.
Biz şimdi burada ara atıştırmalıklar yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi Kuşadası Rehabilitasyon Merkezi ve hayvan barınağındayız.
Hayvan barınağındayız.
Aşağıda gezmeye başlayacağız.
Gel. Bunu da artık sahiplenirsin.
Ben sahiplenmek istiyorum.
E tamam o zaman oldu. Senin bir dakika hayvanın var mıydı evde?
Evde tavşanlarım var benim.
Çok iyi.
Bahçede yiyebilir belki.
Ece senin?
Ben bir tane oğlum olduğu için daha istemiyorum.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayvanın var mı dedim. Ama oğlumla anlaşamaz diye şey yapıyorsun.
Tatlı görünüyor.
Ondan evet öyle diyelim.
Evet, evet.
Erkek çocuğu çok zor.
Zor zor, evet.
Bir tane kedimiz vardı, kuyruğundan tutup duvarlara fırlatmaya çalıştığı için kediyi kurtardık yani o derece.
Ay tabii tabii. Biraz büyüsün o zaman.
Evet daha çok küçük o yüzden.
Büyüyünce ne kadar olur ve tavşanımı yer mi acaba diye.
Bir şey diyeyim mi abi, kedi aldığım zaman benim çocuk gerçekten gidip üstüne oturuyor.
Biliyorum biliyorum çocukların bazıları öyle mahsus şey yapıyorlar.
Bilerek yapıyor bunları.
Arkadaşlar biz şu anda Ece Ronay ve Uzun Makarna ile beraber Kuşadası'ndayız. Çok güzel bir yere geldik. Kuşadası Belediye Başkanı Sayın Ömer Günel'in yapmış olduğu en güzel hizmetlerden birisini geziyoruz, yerinde görüyoruz. Burası hayvan rehabilitasyon merkezi. Bir barınaktan öte hayvanların yaşam alanlarının tedavi edildiği, rehabilite edildiği e, ve aynı zamanda da tekrar doğaya bırakıldığı bir yer. Ve burada canlı dostlarımız çok mutlu ve etraf rengarenk. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Temizlik, renk.
Çok güzel. Zaten hala yapılan kısımlar var.
Evet.
Daha da gelişiyor gördüğüm kadarıyla.
Aynen.
Hayvanlar da gayet mutlu. Her yerdeler. Rahatça geziyorlar.
Ece senden sıkıldı, bana ver. Ağlıyor resmen yani. Şu an intihar etti hayvan. Bak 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 görüyorsunuz aşka bak.
Aşk olsun abi.
Benim köpeğim var.
Beni sevmeye çalışıyordu bu arada az önce.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak görüyor musun? Bana gelmek istedi. Bak bak Özgür bak.
Senin olsun.
O yüzden e, Kuşadası'nda sokak hayvanları, sokaktaki can dostlarımız emin ellerde, güvenli ellerde. Muhteşem. Yani bazen ne oluyor biliyor musun?
Ay bacağı. Bacağı kırılmış.
Şey yapıyorlar.
Evet, tedavide şu an galiba değil mi?
Yazlıkçılar burada bırakıyorlar. Sokağa, şehirlere dönüyorlar.
Maşallah size.
Ne dostum?
Korktum biraz bundan.
Sever misin?
Yok.
Bak önce şöyle yapıyoruz. Bak gel sana anlatayım. Bak bir köpek seni ısırmaması için önce koklaması lazım. Kokla. O buraya bakıyor.
Şu an koklamıyorum.
Yo, o buraya bakıyor şu anda. Korktun mu? Ece'yi bir ısırsalar.
Korkuyorum uzaktan.
Çıkmak istiyorlar. Onun için ağlıyorlar. Hayvanlar çıkmak istediği için ağlıyorlar.
Arkadaşlar siz de buradan hayvan sahiplenebilirsiniz. Bakın bir sürü sahipsiz dostumuz var. Bacaklara bak. Ay sen pati mi veriyorsun? Pati ver.
Gel.
Pati ver. Pati ver. Ya küçücükler.
Haydi bakalım.
Keşke hepsini götürebilsek.
Üzgünlükle beğenme arasında gidip geliyorum. Çok üzülüyorum ya hayvanlara.
Ece biraz, kızlar biraz önce buradan sahiplendim, sahiplen,
Nerede olsun bence? Niye bir tane olsun ki?
Ya diyor hani bir tek paylaşınca daha şey olur diyor.
Arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Şimdi Altın Güvercin Beste Yarışması'na gidiyoruz. Beni her zaman aç bırakıyor arkadaşlar. Ne zaman yemek yiyecek olsak geç hazırlanası tutuyor. Ve yine geç kaldık. Şimdi gideceğiz mesela. Yine yemek yememiş olacağız. Hep aç kalıyoruz. Arkadaşlar Ece'nin güzelliğine bakın.
Kankam da çok güzel.
Hı hı.
Evet.
yirmi altıncı Altın Güvercin Beste Yarışması'ndan herkese merhabalar. Kuşadası'ndayız ve şu anda Number One T V, Number One Türk F M, Tele bir ve Ege Saati'nde ortak canlı yayındayız. Ben, ben D J Kadir Çetin. Yanımda da Türkiye'nin en sevdiği fenomen isimler var. Ece Ronay. Hoş geldin Ece. Ve, ve hemen sol tarafında Özgür Balakar var. Namı diğer Uzun Makarna, hoş geldin.
Merhabalar.
Evet Ece, sen müzik de yapıyorsun.
Evet.
Müthiş içerikler yapıyorsun.
Teşekkür ederim.
Ne hissediyorsun Altın Güvercin Beste Yarışması için?
Çok heyecanlıyım. Yani böyle yüz yüze izlemek bambaşka bir şeydir.
Evet arkadaşlar, çok yorulduğumuz için topuklu ayakkabıyla burada yatakta yatıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Şopladın mı fotoğrafını?
Fotoğraflarıma bakıyorum. Şop sensin.
<laughs> Herkes seni şop zannediyor ama gerçekte de böyle arkadaşlar.
Şop sensin.
Gerçekte de bu kız böyle yani. Arkadaşlar bugün üçüncü günümüz. Şimdi de hazırlanıp havalimanına doğru yola çıkacağız. Ece sürekli annemmiş gibi bütün hesabı ödüyor. Ve asla ne kadar ödediğini söylemiyor. En son şöyle yapıyor. Mesela diyor ki bir sonrakini sen ödersin, sonra bir sonraki oluyor. Sonra diyor ki tamam bir sonrakini sen ödersin. Sonra bu sonsuza kadar gidiyor ve baktığın zaman bütün her şeyi o ödedi. Ve bunu da o ödedi. Ve her şeyi o ödedi. Sizce ne yapmalıyım? Uçağa bindik ama Ece gitmiş kendini diğer taraftaki koltuktan almış.
Koridorun diğer tarafında oturuyor, yan yana oturmayalım diye.